Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün birazcık kümesimize bakacağız. Şöyle gösterelim, kapımız açık. Şöyle. Arkadaşlar, burada bildiğiniz üzere tavuklarımız var. Yumurtacılarımız Lohman Brown cinsi. Bu arkadaşlar bildiğiniz üzere burada kendi imal etmiş olduğum kümeste yaşıyorlar. Hemen şöyle geçip şuradan da kapıyı açalım, hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi şöyle hemen kümesin içi arkadaşlar bok püsürük kaynıyor. Hayvan dışkısı kaynıyor ve sinek basmış durumda. Yeni bir suluk koyduk arkadaşlar. Böyle ekstradan bir yemlik ekledim, içeri doldurdum. Şöyle bir yemliğim daha var. Şimdi onu da dolduracağım. Şöyle bakmaya devam edelim. Şimdi bu tarafı birazcık temizledim arkadaşlar. Yine içini süpüreceğim. Şimdi burada her şey her zaman bahsediyoruz. YouTube'da izlediğiniz kazanç videoları veyahut internet üzerinde Google'da okuduğunuz makalelerdeki gibi olmuyor arkadaşlar. Bu hayvanlar canlı varlıklar. Bildiğiniz üzere can taşıyorlar. Dolayısıyla yaşadıkları ortamın da temiz olması lazım. Hani şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bunlar yayılmaya çıktılar buraya. Diğer hayvanlarımız nerede bakalım. Şöyle bakalım, buradalar mı, yoklar. Bahçeye gitmiş olabilirler mi diye bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle şurayı biraz kapattım. Biliyorsunuz buradaki hayvanlarımız bahçeye çok alıştılar. Dolayısıyla girmelerini pek istemiyorum ki içeride geziyorlar şu an, gördüğünüz gibi. Şöyle hemen gösterelim. Buraya şimdi kıyılara tel çekeceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın burada gezmesini engellemek açısından şöyle enginar gölgesinde gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yayılıyorlar ama tabi burada bizim istediğimiz olay hayvanlarımızın bahçede gezmesi değil. Çünkü burada her ne kadar zararları temizleseler bile bitkilerimizi de yiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu istemediğimiz şeylerden biri ve bir önlem almak durumundayız. Şöyle gösterelim. Enginarlarımız asat olmuş durumda arkadaşlar. Hepsini kestim. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi şurada mısırlarım da oldukça güzel büyüyorlar. Fasulyelerim burada devam ediyorlar büyümeye. Güzel bir şekilde marulumuz artık iyice tohumluk oldu. Soğanlarımız burada gördüğünüz gibi. Bunlar da bu şekilde büyümeye devam ediyorlar. Şimdi bugün biraz hem kümes temizliğinden bahsedeceğiz hem de şöyle, bilmiyorum kamera bunu gösteriyor mu? Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu bir bitki hastalığı. Bizim en sevmediğimiz şöyle domateslerimiz, gördüğünüz üzere sivri kıl biberlerimiz, patlıcanımız ve diğer biberlerimizi de şöyle gösterelim hemen. Burada arkadaşlar dediğim gibi şöyle tekrar gösterelim. Şurada arkadaşlar bu spider mites dediğimiz, görmüş olduğunuz gibi buraya güzelce ağını da örmüş. Küçük bir örümcek türü arkadaşlar. Spider mites bahçe yetiştiren, bahçede bitki yetiştiren, bakım yapan birçok arkadaşımız bunu bilir. Birçoğu da bilmez. yüzde elli yüzde elli verelim ya da yüzde altmış bilmez, yüzde kırk bilir gibi düşünelim. Ben hemen ufak Spider mites ile alakalı da bir bilgilendirme yapmış olayım. Bunlar baş belası küçük örümcekler arkadaşlar. Yaprak biti ve Spider mites arkadaşlar. Powdery mildew dediğimiz yaprak bitleri ve muhteşem örümcekler, radyoaktif örümcekler Spider mites arkadaşlar. Bunlar bitkilerin anasını ağlatır. Özellikle Spider mites. Daha evvelden de bitki yetiştirdiğim için bu bela hayvanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Dolayısıyla bundan kurtulmak için şimdi şöyle bakalım hemen. Küçük bir salatalığımız burada, hemen gösterelim. Patlıcanla biraz salatalık karışmış. Bunları da biraz ayırsak aslında hiç fena olmayacak. Şöyle aşağıda hemen gördüğünüz gibi mahsul alıyoruz arkadaşlar. Şöyle daha büyük salatalıklarımız da gördüğünüz gibi burada büyümeye güzelce devam ediyor. Bunlar da şu anda gördüğüm kadarıyla ya kameradan görünmesi çok da kolay değil arkadaşlar. Bunlar bahçeyi suluyorum. Üstüne gelen topraklar böcekle veyahut herhangi bir zararlıyla karıştırılmasın. Şimdi bunlardan kurtulmak için bazı yollar var.
Biz bu yollardan birkaçını uyguluyoruz. Şöyle de geçelim bakalım mahsul anlamında nelerimiz var. Şöyle patlıcanlarımız da herhangi bir meyve yapmaya başlamadılar ama yapma sürecindeler. Görmüş olduğunuz gibi şuradan gösterelim. Şöyle yine kıl biberimiz güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Şuradan yine patlıcanımızı da gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle meyve yapma aşamasında şu meyve oluyor arkadaşlar. Sapı oluştuysa eğer ki bilin ki meyveyi veriyor demektir. Şöyle yine salatalığımızın bir diğer salatalığımızın da yanına geçelim. Şöyle hemen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi salatalıklarımız ve güzel bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Burada yağmur birkaç gündür yağıyor. Dolayısıyla biz bahçeyi sulamıyoruz. Toprak gayet yumuşak. Şurada rokalardan kalan tohumlar var. Bunları da en kısa zamanda yolmaya başlıyor. Şurada kabağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeği de üzerinde. Fasulyelerimiz ve mısırlarımız güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada kamera netlerse şöyle hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi şurada daha net görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar powdery mildew dediğimiz çok bela, bütün bitkiyi saran, genellikle yapraklarını sarıp meyveleriyle hiç işi olmayan, bitkiye inanılmaz derecede zarar veren yaratıklar bunlar. Bunlar spider mites'la her ne kadar kan bağları olmasa da efendime söyleyeyim yine de ben bunlara iki kardeş gözüyle bakıyorum. Bunlar çok bela yaratıklar arkadaşlar. Kurtulması çok zor. Gözle görülmesi powdery mildew görebilirsiniz ama spider mites'ı gözle görmek çok zor. Şimdi bunlarla alakalı nasıl kurtuluruz, ne yapabiliriz? Ben beyaz sirke kullanıyorum. Farklı bir ilacım da var bunlar için. Doğal ilaçlarım var, kendi yaptım. Bunlardan da bahsedeceğim, bir tarif vereceğim. En kısa zamanda yeni bir ilaç denedim. Güzel sonuçlar aldım. Daha berbat durumdaydı. Yine gelelim, kümesimiz böyle. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi. Temizliğini yapıyoruz.
Dediğim gibi bunlar canlı hayvanlar arkadaşlar. Belirli aralıklarla kümesi ve çevresini iyi bir şekilde temizlemek lazım. Şimdi bu temizlememde kireç sürmüyorum. Ancak bir sonraki temizlememde buranın kirecini şöyle yenileyip içeride hayvanlara musallat olan zararlılardan kurtulacağız. Hayvanlara belirli periyodik aralıklarla bit ilacı yapıyorum. Bu arada bir tane Vik Viki civcivlerimden bir tanesi öldü arkadaşlar. Ondan fotoğrafını koyarız. İzmir'deydim. Öldüğü haberini aldım. Üzüldük. Onun dışında bir kaybımız yok. Videonun devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tanzikli suyum açık. Bahçemin ve kümesimin çevresinin temizliğini yapıyorum. Ben piril kullanıyorum arkadaşlar. Hayvanların maalesef bahçede dışkı yapabilecekleri yerleri biz belirlemiyoruz. Dolayısıyla ben iki günde bir, üç günde bir yıkamaya çalışıyorum. Yıkamazsanız olmaz. Ortamı mutlaka temizlemek şart arkadaşlar. Normal hortumumla yıkayıp fırçalıyordum ama şu görmüş olduğunuz aparatı aldım on lira. Dolayısıyla böyle bir tanzikli su daha fazla işimi görüyor. Görmüş olduğunuz gibi bahçede gördüğünüz gibi şöyle hemen gösterelim. Tavuk pislikleri her yere görüyorsunuz, şöyle yayılıyor. Şöyle köpürtüyorum. Görmüş olduğunuz gibi piril bu işi çok iyi yapıyor arkadaşlar. Şöyle kümesin çevresini, bahçemi temizliyorum. Temizliğini yapamayacaksanız hiç bu hayvanlarla uğraşmayın arkadaşlar. Kesinlikle olmuyor. Şöyle gösterelim hemen. Telimiz de geldi. Şöyle gördüğünüz gibi idareten yapmış oldum. Şöyle naylonların yan tarafına doğru şuraya da çekeceğiz inşallah. Tavukların bahçeye inmesini engelleyeceğiz. Dediğim gibi temizlik bu konularda başı çekiyor arkadaşlar. Tavuğu koyduk, yumurtayı veriyorlar. Efendime söyleyeyim, sadece suyunu koyuyoruz, yemini veriyoruz da olmuyor bu işler. Hayvanlara eziyet etmeyin. Nasıl evinizde salonun ortasına pislemiyorsanız bu hayvanlar pisliyorlar arkadaşlar. Bunlara engel olmak çok güç. Öyle bir şansınız yok. Dolayısıyla temizliğini yapıp yaşam alanlarını oldukça konforlu bir hale getirmeniz lazım. Ayrıca gördüğünüz gibi evimiz de burada, şöyle gösterelim. Temizlik olmazsa kara sineklerden başınızı kaldıramazsınız. Kara sinek ilacı da aldım şimdi. Onlardan da kurtulacağım.
Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Gösterebileceklerim bahçede bu şekilde. Kapanışta görüşmek üzere. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşağıda kümesimizi gördük. Bahçemizi gördük. Telimizi gördük. Bahçenin temizliği ile alakalı, kümesin temizliği ile alakalı konuştuk. Dediğim gibi YouTube'da izlediğiniz gibi işte yüz tavuk koyduk, bilmem kaç parayı kırıyoruz falan gibi olmuyor. Dediğim gibi temizlik vesaire kısmını hiç kimse göstermiyor. Bu işlerin zorlukları var. Ben de yeni öğreniyorum. Öğrendikçe sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Şu halimin de kusuruna bakmayın. Biraz sıcakta piştim aşağıda uğraşırken. Aşağıdaki temizliğimizi bitirdik. Şimdi bir sonraki videoda bahçede bahsettiğim zararlılardan kurtulmayla alakalı sizlere doğal bir tarif vereceğim. Eğer bitkilerinizin üstüne herhangi bir kimyasal bir ilaç atmak istemiyorsanız vereceğim tarifi de kullanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın.